Ee, biliyorsunuz yarın sabah itibariyle cumartesi e, dergi, cumartesi akşamı ye, televizyon kanalı yayın ve pazar günü de gazete var. Üçünün e, bilgilerini vereceğim ama bu arada ufak da bir bilgi vermek istiyorum. Bu Microsoft'un yeni telefonu meselesi Surface Duo. E, bence çok güzel bir fikir. Microsoft ilk defa uzun zamandan sonra e, Satya bu işleri gerçekten iyi biliyor aslında. Yani hani hem içeride çok mutlu herkes hem de dışarıda da e, etkilerini görmeye başladık ama e, sonuçlarını da görmek istiyorum artık. Microsoft'un yaptığı Surface Duo bence ilginç bir proje olabilir. Ee, uzun zamandan sonra Microsoft yeniden e, gözde olabilir. Ee, hani konuştuğumuz zaman insanlar genelde işte Office kullanıyoruz falan filan diyorlar ama bana sorarsanız Office'de e, Office'in o e, barış zamanındaki e, web tarafı, web e, işi e, tabii herkes tarafından yapılmaya başlandı. Bir de ben bana sorarsanız <clears throat> biraz tabii bu işten para kazanmak için e, gerçekten anlamsız şekilde ağırlaştırıldı programlar. E, yani Word'de yazı yazmak, şimdi Word'de kimse broşür yapmıyor. E, sadece yazı yazıyor. Çoğunluk, büyük bir çoğunluk. Ve e, hani araya video koyma özelliği bilmem ne filan gibi gerçekten çok da anlamlı olmayan, işte Excel'de mesela hani evet kullanıyoruz ama kullandığımız Excel'in boyutları az. Eğer çok ciddi bir hesaplama işimiz varsa o zaman zaten onun için yazılım yaptırıyoruz. Ondan sonra aynı şey veri tabanları için geçerli. İşte PowerPoint tarafında belki bir parça hala iş var. Yani hani orada bir şey kazanç kapısı var ama bana da sorarsanız orada da bile iş azalmış durumda. Artık kimse PowerPoint'in kullanmak yerine başka şeyleri kullanmayı tercih edebiliyor. Dolayısıyla Microsoft uzun zamandır e, ilgisini kaybetti, ilgi kay, iyi kaybetti kendisine olan ilgiyi. Bir de bu arada şunu da unutmamak lazım. E, tabii biz bunu anlatınca birileri arkadan gülüyor biliyorum yani, yani şey e, ya işte S Q L var, işte E R P'ler var, Axapta var falan filan diyor. Onları da biliyorum, onların da farkındayım. Ama oralardaki pazarları da öyle çok büyük pazarlar değil. Azure'dan bir büyük beklenti vardı. Ama cloud pazarında da A W S herkesi kilitledi yani orada. Böyle çok ciddi bir fark yaratmak, Microsoft'un üzerinde bir fark yaratmak mümkün olamazdı. G D P R ve K V K K e, bunun için bir imkan oluşturabilirdi ama Microsoft o imkanı da e, bence çok yakalayabilmiş değil. Zaten bulut tarafında da hani öyle çok matah bir durum söz konusu değil. Bence e, V P S ya da e, o alana girmesi lazımdı. Orada bir yani virtual e, makineleri çok ucuza üretmeleri gerekiyordu ama Azure fiyat, Azure'un fiyatları çok yüksek. Yani gerçekten gereksiz yüksek. Dolayısıyla Microsoft'un geneline baktığınız zaman e, ön taraftaki popüler işlerin dışında çok da fazla arka tarafta büyük iş yok. E, o, o tarafta başarılı olması lazım. Ön tarafta da başarılı olmak için e, bence Surface Duo'dan başka şu anda şans yok. İnşallah onu düzgün e, organize ederler. Bu arada Windows C E'ye de çok yazık ettiler ya. Yani güzelim yazılım ve içeriden çıkan az yazılımdan biriydi ama çok kısa zamanda darmadağın ettiler Microsoft C E'yi Microsoft, e, Windows Mobile'a geçirdikleri zaman. Neyse. Şimdi e, ikinci konuda bu Fortnite meselesi, ortalık birbirine girdi. E, gamerlar hemen e, biz gamer'ız, öyle kolay değil bu işler falan filan muhabbeti yaptılar ama bunlar anlaşmayla gerçekleşecek şeyler. Öyle çok da takılmamak lazım. E, Cumartesi sabahı Business Week'te e, şunu okuyacaksınız. Milli Eğitim e, mi yazdım açıkçası ve e, pandemi öncesinde ve pandemi sonrasında, ya daha doğrusu e, Covid'in ya da koronanın e, yarattığı e, zorlukları anlattım. Açıkçası şunu düşündüm. E, yazıda yok ama e, bence çok önemli bir konulardan birisi. Hani ödevinizi yapmazsınız yapmazsınız hafta sonu, ondan sonra pazar günü akşam olur. E, bir ödevi açarsınız ki konuyu bile anlamamışsınız filan. Bence dünya şu anda <laughs> korona tarafında aynen bunu yaşıyor. Yani bakıyorum mesela çok ilginç bir şey. E, bugün Ayşen Zamanpur paylaşmış, Silk and Cashmere'in e, yöneticisi. Çok önemli bir isim bence. Güzel işler yapıyorlar. Silk and Cashmere çok güzel bir marka. Çok başarılı bir marka. E, bir sürü e, güzel iş çıkardı Silk and Cashmere. E, şimdi Ayşen Hanım çok güzel bir şey yazmış. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Diyor ki bu son dönemde diyor biz hani Mart'tan beridir diyor böyle çok ciddi bir nezle falan yaşamadık diyor. Bunun sebebi herhalde ellerimizi yıkayıp maske takıyor olmamız diyor. Ya yani çok güzel analiz, çok önemli bir analiz. Yani dünya şu ana kadar aslında sahip olduğu hijyeni hiç kullanmadı. Yani ben de geçenlerde yazdım. Uçaklarda mesela adam ayakkabısını çıkarıyor, ortalıkta geziniyor. Ondan sonra o ayakkabıyı ayağına giyiyor. Yani halıya basmışsın, oradaki halıya kimler nereden ne getiriyorlar bilmiyorsun. Giyiyor o ayakkabıyı da ondan sonra evine gidiyor. Evinde ayakkabısını ya çıkarıyor, bazen çıkarmıyorlar. Hadi çıkar, çıkardıklarını varsayalım. Çıkardığın zaman çorabın artık zaten ayakkabının niteliğini almış durumda. Bu arada ayakkabının içi de Artık ayakkabı niteliği almış durumda. Yani yeni giyeceğim bütün çorapları da aynı şekilde pisleştirmiş durumdasın. Bunu neden yapar insanlar? Ben yani hani evet bu uçak benim evim gibi falan filan muhabbeti yapmanın bir anlamı yok. Yani orası pis bir yer. iki yüz elli kişi giriyor, nefes alıyorlar. Çocuklar bir şeylerle oynuyor. İnsanlar ellerini ağızlarına götürüyorlar, onları oralara sürüyorlar. Bir sürü bakterinin olduğu bir şeyde on beş dakikada temizleniyor. Yani ne kadar temizleniyor olabilir? Ne kadar iyi temizleniyor olabilir? Temizlenme ihtimali de yok. E ondan sonra oraya basıyorsun, ondan sonra evine götürüyorsun o pisliği falan. Yani gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Emin olun, sanayiye gidin, ayak, araba şey yapılan, tamir edilen yerlerden birini yalayın. Bundan daha az bakteri çekersiniz ve daha e, hani az etkili bir bakteriden bahsediyorum. Daha az hasta olursunuz, onu söyleyebilirim. Yani o yüzden de ben anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Bu korona döneminde aslında insanlar hijyen olarak zaten yapmaları gereken hijyeni yapma, yapmak durumundaydılar. Şimdi e, yine küçük bir bilgi vereyim. E, isim vermeyeceğim. Yani e, bildiğim bir yerden bahsedeceğim. E, sıfır üç yaş için danışmanlık veren bir yer. E, Kurulumu sırasında işte hijyen kurallarına dikkat etmek ve işte e, sınıfların altı kişilik ya da e, şeylerin, dersliklerin altı kişilik yapmak gibi güzel yöntemler kullandı. E, korona geldi. Şimdi mesela e, teknik olarak ne yapmaları lazım? E, mevcut sayısını yarıya düşürmeleri. Yarıya düşürmeye gerek yok ki. Zaten altı kişi e, çok küçük bir sınıf. Yani olması gereken en küçük sınıf. Hijyen e, zaten her e, ders, her kurstan sonra hijyen yapılıyordu. Yani hayatlarında bir şey değişmedi. Şimdi aslında zaten biz bu şeyi yakalamış olmalıydık. Bu hijyeni yakalamış olmalıydık. Yani bin dokuz yüzlerden beri e, sabunla ilişkimiz var ve bin dokuz yüzlerden beri e, tıp devamlı diyor ki sabunla ellerinizi yıkayın, temizleyin. Yani bu kadar basit. Ve hani sabuna gerek var. Hani ne bileyim, ben hep şöyle düşünürüm. Ya sabun nasıl temizliyor? Yani kirler kaydığı zaman nasıl temizleniyor? Biliyorsunuz sabunun mekanizması e, zeytinyağının ya da köpüğün oluşturduğu kirlerin kaydırılması hikayesidir. Yani daha ciddi bir şeye ihtiyacımız yok mu? İşte alkole ihtiyacımız yok mu falan. Gerçekten yok yani. Bu kadar yetiyor. Yani ben daha fazlası olması gerektiğini düşünürken bu kadarı bile yetiyor. Ee, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı bir video çekmiş. Twitter'da yayınladılar. Yani ben diyor yanımda iki şey taşıyorum. Bir tanesi maske diyor. Bir tanesi de e, dezenfektan, dezenfektanla ellerimi temizliyorum. Maskemi de takıyorum. Bu kadar basit. Neyse, sonuç itibariyle hani bu kadar basit bir şeyi yapamadık. Milli Eğitim de şu ana kadar, Türkiye'deki eğitim sistemi de, dünyadaki eğitim sistemi de bunu yapabilmiş değil. Gerçi dünyanın birçok ülkesinde hani mevcut sayısı bizimkiler kadar yüksek değil. Ben okuduğum zaman lisede Atatürk Anadolu Lisesi'nde kırk beş kişi vardı sınıfta ya. kırk beş kişi ne demek ya? Yani bir sınıf dediğiniz şey yirmi kişi geçmemeli. Yani yirmi yirmi beşi geçen bir sınıfın olmaması lazım. Oradaki öğrenciyle öğretmenin arasında nasıl bir ilişki olabilir onu da anlamıyorum. Neyse. Yani bu milli eğitim meselesini bir parça yazdım. Bir yandan da belli olarak bizim de büyük hatalarımız var. Hatalarımızdan en önemlilerinden birisi de şu. Yani e, çocukları derse gönderiyoruz, okula gönderiyoruz aslında ama bir yandan aslında okuldan ziyade o saat dilimi içinde çocuklardan hani onların da güvenli olacakları bir ortamda kurtulmuş olmak gibi bir e, psikolojiye girildiğini hissediyorum. Bu da çok yanlış bir psikoloji. Ee, inşallah yanlış hissediyorum. Bu eğitimin üzerine tabii çok büyük bir yük e, oluyor falan gibi bir problem var. E, Cumartesi akşamı Medyascope T V'de e, Yuvasa diye bir genç e, kadın girişimci e, ile bağlantıya geçtim. Güzel bir şey yapıyor. Diyor ki çocuklarınızın resimlerini alın bize gönderin diyor. O resimlerle biz size ipek şal yapalım diyor. Gerçekten hoş fikir. Ben beğendim. Ee, ondan sonra bunun Instagram'da şeyleri var, örneklerini göstermişler falan. Çok hoş, e, tavsiye ederim. Bakın, Yuvasa ismi. Ee, başında sonunda bildiğim kadarıyla alt çizgi falan var. Ee, Pazar günü de Medyascope e, Gazete Pencere'de ki e, şeyde bölümde asistanları yazdım. E, ya bu asistan meselesi gerçekten ilginç bir mesele. Evet, yani e, virtual assistant dediğimiz e, yazılım, asistan yazılımlar e, bir sürü şey yapması gerekirken yapamıyor. Yapamadıkları şeyler listesini çıkardım. Ya yazı çok güzel oldu aslında, okumakta yarar var ama e, şöyle bir şey e, diye baktım mesela, çok ilginç geldi bana. E, mesela Sinan'a yazdım en son mesajı oku, Hey Siri diyorum mesela. Hey Siri, Sinan'a yazdığım en son mesajı oku. Bunu yapamıyor. Ee, evet, şu anda eşim de canlı yayına katılmış oldu böylece. Hoş geldin. Evet. <laughs>
Açar mısın kapıyı?
Evet, asmadım kapıyı. Haklısın. Benim hatam. Ondan sonra ee, mesela cevap vermediğim bir mesaj var mı sorusuna cevap veremiyor. Yani hemen şimdi deneyelim. Hey Siri, cevap vermediğim bir mesaj var mı? Şimdi cevap veriyor.
otuz sekiz yazışmada okunmamış mesajların var. Önce, Google şöyle dedi: bu fırsat kaçmaz. Net yüzde yetmiş indirimi ek. iki ve üzeri üründe ekstra yüzde yirmi indirim başladı.
Okunmamış mesajlar okuyor. Güzel, bu da fena bir şey değil. Ee, hemen şöyle bir, bir şey bakalım. Bir dakika. Diyelim ki mesela Selin'e yazdığım en son mesajı oku.
otuz sekiz yazışmada okunmamış mesaj. Önce
Biliyor muyum? Yani e, bunları anlayamıyor. E, bu yazının tercümesini yap ve oku.
okuyacak bir şey yok.
Gördüğünüz gibi. E, Atif Ünaldı'yı internette ara, sonuçlarda e, Atif Unaldi hakkındaki
Ufak bir sorun yaşıyorum. Lütfen tekrar dene.
gördüğünüz gibi bunları, yani mesela şunu internette arat, gelen sonuçları da şu kısmı bul ve özet çıkar ve çevir ve oku gibi e, karmaşık e, işlemleri yapmaları mümkün olmuyor. Tabii bunlar aslında robot iş, e, teknolojilerle yapılması, yani yazılım robotlardan bahsediyorum. Teknolojilerle yapılması gereken şeyler gibi görünüyor. Ama virtual assistant'ların artık bu noktaya gelmiş olması lazım ya. Yani bakıyorsunuz internette arattığınız zaman virtual assistant'larla yapılan en güzel şey bu alpha generation dedikleri küçükler, beş altı yaşında, yedi yaşındaki çocuklar e, okul ödevlerini buradan yapıyorlar. Mesela Alexa ile konuşuyor adam, diyor ki iki ile yediyi çarp diyor, sonucu söyle diyor. İşte beş ile yediyi çarp diyor, sonucu söyle. Yani hani keret cetveli e, yerine Alexa'yı kullanıyor. E, aman ne güzel yani, hani yazıktır ya, yazıktır. Gerçekten üç şeye yazıktır. Birincisi e, bu asistan hizmetleri yaratacağını söyleyip bunlar için yazılım yaptığını söyleyen maaşlı, e, eşek yüküyle maaş alan e, elemanların yaptıklarına yazıktır. E, çocuklara yazıktır. E, yani bu hani bu kadar insanın e, bu kadar vizyonu ve bu kadar hayalleri içinde olan bir işin bu kadar e, keret cetveli gibi ya da çarpım tablosu gibi bir amaçla kullanılıyor olması için çocuklara da yazıktır. Bir de üçüncü bir yazık daha var. Yahu eğitim sistemi hala mı bu noktada? Yani keret cetveli mi soruyorsunuz çocuklara ya? Yani bunları binlerce yöntemle kopyasını çekebilecekleri şeyi nasıl e, hala soruyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum. Yani ezberlemeleri gerekiyorsa onlara ezber yöntemleri öğretmeniz lazım. İşte dokuz çarpımlarında mesela hani basit yöntemler falan vardır. Onları öğretmek lazım. Japon matematik e, şeyleri e, çift çarpımlı yöntemlerde neler kullanıyorlar, onlarla ilgili bir sürü yeni şeyler çıkmış. Onları öğretmek lazım filan. Yani bunlarla da uğraşmayın arkadaşım ya. Yani bu kadar eğitim sistemi bu kadar mı e, aşağı çekilir? E, o da bir yandan üzücü noktalardan birisi. E, bunları yazdım.
Ağırlıklı olarak. Bunları yazdım, bunları konuştum, bunları dinledik, bunları gördük. Bu hafta biraz böyle oldu. Bundan sonraki haftalarda şu cuma günleri olan videolarımı çok makul saatlere denk getirip bir saat seçeceğim. Bu konuda yorumu olan ve önerisi olan varsa Twitter'dan, Facebook'tan, özellikle Twitter'dan ya da Facebook'tan bana yazarsa sevinirim. Ee, izleniyor bildiğim kadarıyla çünkü e, yorumlar alıyorum, feedbackler alıyorum. Ee, ama hani tarih ve saat konusunda, saat konusunda daha doğrusu cuma günleri olmak kaydıyla saat konusunda e, hangi saat olursa daha çok seyredilir bilgi verirseniz o saatlerde yapmaya gayret ederim ve anonsunu da bundan sonra artık yapıyor olacağım. Dolayısıyla gelecek haftaya e, bunun saati konusunda bilgi almış olur ve ona göre şekillendirmiş olurum diye umut ediyorum. Herkese iyi hafta sonları.